Merhaba arkadaşlar, ben Firdes Demir, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine köklü bir oya modeli çalışacağız. Ee, bir arkadaşımız benim yaptığım bir kayık ara modeliyle yapmış bu modeli. Çok hoşuma gitti. Tabii ben biraz değişiklikler yapacağım kendi düşünceme göre. Şimdi mor ipimiz var, dört katlı bükülmüş sulu ipek. Bir de yeşilimiz var. üç yüz kırkmış. Bir de beyazımız var. Bir de ortalarını yapmak için siyah kullanacağım, damar atmak için. Değişik bir anemon tarzı diyebileceğim bir oya modeli arkadaşlar. Şimdi onumuzu yapmaya başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil ipimi aldım. Elimde bir halka oluşturuyorum. Tutamıyorum, ellerim kötü olmuş herhalde. Şimdi halkanın içine bir tane başlangıç düğümünü atıyorum ve çeviriyorum. Oo. Tekrar halka yapıyorum. İçine batıyorum. İnşallah çevirebiliyorum. İçine beş tane zürafa yapacağım. iki, üç, dört ve beş. Sonra hemen kapatıyorum. İlk zürafama batıyorum ve araya bir tane zürafa oluşturuyorum. Daha sonra ikinci zürafama geçiyorum. Araya bir zürafa yapıyorum. Sonra diğer zürafama geçiyorum. Yine araya bir zürafa yapıyorum. Diğer zürafama geçiyorum. Şimdi ilk sıram bitti. Hemen ipimi biraz daha çekip yukarıya çıkarken yaptığım ilk zürafam vardır. Ona da batıyorum. Boru şeklim olmaya başlıyor. Şimdi hepsine birer kere batarak devam ediyorum. yedi sekiz sıra dolaşacağım bunu. Çok da büyük olmasın. Evet, bakın boru şeklim toplanıyor zaten. Evet arkadaşlar, şimdi beş tane zürafamızı altı sıra dolaştık. Bakın bir, iki, üç, dört, beş tane. Şu battığımla beraber arkadaşlar bazen altı tane olduğunu söylüyorlar. Fakat şimdi ben onu hemen kaybedip size beş tane göz bırakacağım. Yandaki zürafaya batıyorum. İpi de tutuyorum.
Beyaz ipimde tutuyorum. Bir tane düğümümü yapıyorum. Geriye doğru çekip bakın. O sondaki ipimin ucundaki zürafayı kaybetmiş oldum. Şimdi buraya üç tane zürafa yapıyorum. bir, iki. Biraz uzun taktım. Şimdi söyleyeceğim nedeni de. Yani hepsini getirebilir miyim diye düşündüm ama inşallah yeter. üç tane zürafamı yaptım. Şimdi ipimi geriye getiriyorum. Gözeme işlemi diyoruz buna. Ve biraz bol getiriyorum ki arttıracağım bu sırada. Şimdi aynı yere batıyorum. Düğümü hafif sağa çektim. Ve bir tane zürafamı yapıyorum buraya. Sonra ortadaki zürafama geçiyorum. Araya bir tane zürafa yapıyorum. Daha sonra bir sonraki zürafaya geçiyorum. Yine araya bir tane zürafa yapıyorum. Sonra aynı yere batıyorum. Yani kenarlarda arttırma işlemi yapmış oluyorum. Dört tane zürafam oldu. Şimdi aynı şekilde buraya geldiğimde aynı yere bir daha batacağım. Bir batacağım, bir batacağım. Buraya battıktan sonra bir daha batacağım. Beş tane zürafam olacak. Yedi tane zürafa olana kadar bu şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedi tane zürafa olana kadar arttırdık. Alttaki iplerimizi de kestik. Şimdi ipimizi uzatarak yandaki zürafanın içine iniyoruz. Yine bunun içine de üç tane zürafa yaparak aynı yapraktan çalışıyoruz. beş tane gözün içine beş tane aynı yapraktan, yarım yapraktan çalışıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beşinci yaprağımızda yaptık bu şekilde ve yine aşağıya inerek bırakıyoruz. Her zaman dediğim gibi yaprakların birbirinin aynısı görünmesi için yapıyorum ben bunu. Farklı bir görüntü olmasın diye. Evet, şimdi bu şekilde beyaz kısımlarımızı tamamladık. Şimdi mor ipimizi alıyoruz ve yapraklardan birinin üzerine geliyoruz. İpimizi uzatıyoruz. Gözemeli gibi olsun diye. İlk zürafamıza batırıyoruz.
Sonra ikinci zürafaya geçiyoruz. E, arttırmıyoruz artık. Arttırmadığımız zaman kendiliğinden eksilir zaten. Hepsine birer kere batarak çalıştığımızda. Şimdi altı tane zürafam olacak bu sırada. üç, dört, beş, altıncısı. Şimdi eksilteceğim artık bu şekilde hepsine birer kere batarak. beş ve dört olacak. üç sıra yapmış olacağım bu şekilde. Şimdi dört tane zürafam kaldı. Biraz paylı olarak kesiyorum. Alttaki ipimi de kesiyorum. Şimdi bu şekilde hepsinin uçlarına aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi son yaprağımızda çalıştık aynı şekilde. İpimi uzun takmıştım. Burada bıraktım. Şimdi yapmam gereken, hiç ipi kesmiyorum burada. Beyaz son zürafa ile diğer beyazın ilk zürafasını aynı iğneye alıp sıkıyorum buradan. Daha sonra yandaki zürafaya geçiyorum, bir üsttekine, sonra bir üsttekine, bir üsttekine. Evet, sonra diğer zürafalara, tepedeki zürafalara batıyorum. İpin oraya geldiğimde de ipi de saklayarak bir alttaki zürafaya iniyorum ve tekrar aynı şekilde beyazın oraya geldiğimde iki beyazı aynı iğneye alarak devam ediyorum. Ve başa kadar geleceğim şimdi. Sonra ilk battığım yere tekrar batacağım tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başladığımız yerde düğüm yaparak bitiriyoruz işimizi. Şimdi işlemelerini yapacağız. Siyah ipimizi alıyoruz. Kökten bir tele bağlıyoruz.
Daha sonra zürafanın içinden çıkartıyoruz. Şimdi burada beş tane zürafamız var. altı, beş olan yer. Ortadaki zürafamızı buluyoruz. üç, dört, beş. Tam ortadaki göze batıyoruz. Altının oldu aslında. Altının ara zürafasına batıyoruz. Sonra bir zürafa bırakıp diğerine geçtim. Böyle daha güzel olacak. Evet. Daha sonra bir zürafa bırakıyorum. Bir diğerine batıyorum. Evet. Aynı şekilde bütün gözleri işliyoruz. Altılı sıraya batarak arkadaşlar. Şu altılı sıranın ara ipine batarak, yani zürafa değil, iki zürafanın arasına batarak. Diğerlerini de aynı şekilde aradan sonraki zürafayı bırakıyorum. Bir sonraki zürafaya batıyorum. Hepsini bu şekilde işleyeceğim. Şimdi bütün yapraklarımı işledim. Yine şöyle yapayım bu sefer. Bir kere geçirdim. Bir kere daha geçiriyorum ve düğüm atıyorum. Daha sonra kesiyorum buradan. Öbür ipimi de keseyim ucunu. Şimdi bu şekilde siyah kısmını da tamamladık oyamızın. Şimdi uçlarına yeşiller yapacağız. Bismillahirrahmanirrahim. Yeşil ipin ucunu bulamadım. Şimdi bir üstte, hemen bir üstte ki zürafa var. Ona batıyorum. Köşenin bir üstü. Sonra karşıda onun aynı yere batıyorum. Köşenin bir üstüne. Daha sonra ikisini birden tutuyorum. İpimi sağa getiriyorum. İçine iki tane zürafa yapacağım. Bir ve iki.
Daha sonra ipimi geriye getiriyorum. Bir tane zürafamı yapıyorum ve ucuna geriye gelip sıfır diyorum. Bu şekilde minicik bir yaprak yaptım buraya. Şimdi hepsinin arasını aynı şekilde çalışacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde çiçeğimizi tamamladık. Şimdi tohumunu yapacağız bunun. Tohumumuzu yapmak için yine yeşil ipimizi alıyoruz. Halka yapıyoruz. İçine düğümümüzü atıyoruz. Döndürüyoruz alışkanlık olduğu için. Bunun içine bir zürafa yaptım. Onun içine geriye doğru bir zürafa yapıyorum. Sıkıyorum alt tarafı. üç, dört tane. Bakayım köke göre nasıl olacak. dört tane yeter. Çok çıkmasını istemiyorum. beş tane yapıyorum aşağı inebilmek için. Daha sonra ipimi uzatarak birinci zürafaya doğru geliyorum ve bırakıyorum. Burada. Şimdi üstteki zürafaya geliyorum. Tepedeki, ama bir alta batıyorum. Üstteki zürafaya değil, dördüncü zürafaya batıyorum burada. İpimi bağlıyorum ve ikisine birden batarak pırpır yapıyorum. Evet. Şimdi yine aynı yere batarak bir tane daha pırpır. Tekrar beş tane pırpır yapacağım buraya. üç, dört ve beş. Bu biraz şey oldu ama evet, uzun oldu bir tanesi. Acele etmemek gerekiyor. Yavaş yavaş, sakin sakin. Sonra sarı ipleri kesiyorum buradan. Ve yeşil ipimin de diğer başlangıç kısmını kesiyorum.
Ve bunu iğnenin tersiyle geçiriyorum. Çiçeğimin ortasına oturtuyorum güzelce. Bir tane düğüm atıyorum ve kökteki ipi kesiyorum. Biliyorsunuz bunu her zaman yapıyorum. Evet, bu şekilde tohum kısmını geçirmiş olduk içine. Şimdi bunu istediğiniz yazmaya, tülbente e, dikebilirsiniz. Hemen şuradan şeyi göstereyim size. Mesela siyah yazmaya bu şekilde bir mavi çiçek yapmıştım. Aynı bunun gibi yapıp mesela buraya bunu dikebilirsiniz. Yapraklar çalışıp bu şekilde yapabilirsiniz bunu. Uyar bununla da. Sonra aralarına da isterseniz bu aradan çalışıp, bu aranın yapılışı var birkaç video öncesinde. Bunun aralarına da mor beyaz çiçek minik yapraklar çalışabilirsiniz. Yani isterseniz bu şekilde dikebilirsiniz bunu. İsterseniz başka şekilde de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Severek yapar, iyi günlerde kullanırsınız. Daha önce abone olmadıysak abone olmayı unutmayalım lütfen. Videolarımı beğeniyorsanız beğen atabilirsiniz. Yorum kısmına da istek, öneri ve sorularınızı yazabilirsiniz. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Evde kalın mutlaka.